Tekrardan herkese merhaba. Ünitenin son konusu olan karışımlar konusuyla tekrar beraberiz. Şimdi ne gördük? Başlangıçtan kısa bir tekrar yapmış olalım. Maddeleri saf maddeler, saf olmayanlar diye ayırdık. Saf maddeleri kendi içinde ikiye ayırdık. Elementler, bileşikler şeklinde kendilerine ait özellikleri vardı. Saf oldukları için işte belirli erime, kaynama noktaları, yoğunlukları vardı hepsinin. Şimdi karışımlardan devam edeceğiz. Karışımlar bunlardan farklı. Neden? Çünkü saf olmayan maddelerden bahsedeceğiz. Dediğim gibi karışımlar saf değil. Neyden oluşuyor? Karışım adı üstünde en az iki tane maddeyi, en az diyorum, bir ikiden fazla da olabilir. Bir araya bir şekilde fiziksel yollarla bir araya getirdik. Tuzu suyun içine attık, şekeri suyun içine attık. İşte metal paralar yaparken iki metali erittik, birbiri içinde homojen bir karışım hazırlandı. Sonra para haline getirdik. Saf değiller, oraya dikkat edin, homojen olabilir ama bu saf olduğunu göstermiyor. Şimdi neymiş? Birden fazla maddenin karışmasıyla oluşuyorlar. Saf olmadıkları için de kendi özelliklerini ne yapmıyorlar? Kaybetmiyorlar. İşte tuzlu su. Mesela tuzu ve suyu birbirinden ayırırım. Tekrardan ne olmuş oluyor? Yeni bir madde oluşmuyor tuzlu su oluşurken. Maddeler her oranda karışabiliyor. Yani bir saf madde olmadığı için bileşik değil, bileşik olmadığı için bir formülü yok. Formüller belli oranda elementlerin bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Ama karışımlarda bunun bir ölçüsü yok. Tuzlu su dediğimde bir bardak suyun içine 2 kaşık da tuz atabilirim, 1 kaşık da tuz atabilirim. Bu benim keyfime, kullanım alanına göre değişecek. Bunun belli bir standardı, belli bir formülü yok. Fiziksel yollarla kendisini oluşturanlara ayrılıyor. İşte karışımlara ayırma yöntemlerim var. Formülü, sembolü yok, belli bir kaynama noktası yok, yoğunluğu sabit değil. Homojen ya da heterojen olarak ayırıyorum. Evet, buraya dikkat ediyoruz şimdi. Karışımlar saf maddeler değil, ancak homojen ve heterojen olmak üzere iki kısımda inceliyorum. Homojen dediğimde neydi? Önce heterojenden bahsedelim. Orası birazcık daha ayrıntılı çünkü. Heterojen diyorsam iki maddeyi ayrı ayrı görebiliyorum genelde. Birbiriyle tam olarak karışmayan maddelerden bahsediyor. Mesela birbiri içinde çözünmeyen maddelerim var. Suyun içine kum attığımda çözünür mü kum? Çözünmez. Kumu şeffaf bir kapta eğer bunu gerçekleştirdiysem dışarıdan baktığımda suyu ayrı görürüm, kumu ayrı görürüm. Evet, bir karışımdır. Ancak iki farklı maddeyi de görebildiğim için her yerde aynı özelliği görünmediği için, eşit dağılmadığı için heterojen karışımdır.
Homojen çözelti dediğimde iş birazcık değişiyor. Hemen bakalım. Homojen çözelti dedim, kavrama dikkat edin. Homojen karışımların diğer adı çözeltidir. Yani çözelti dediğimde neden bahsediyorduk? Bir çözünen maddem var, bir de bunun için kullandığım çözücü maddem var. Çözücünüz değişebilir. Bazen su olur, bazen alkol olur. Solüsyonlar vardır, böyle burnumuzu açmak için kullanırız hasta olduğumuzda, hatırlayın. İşte üzerinde yazar çözelti diye. İşte bilmem ne çözeltisi falan yazıyor. Bir bakın evinizde burun spreyi varsa. Neymiş? Bir karışımmış. Çözücü ve çözünenin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Mesela tuzlu su, şekerli su, alkol su, gazoz homojen karışımlardır. Homojen karışımların diğer adı çözelti. Çözelti için ne ihtiyacım var? Bir çözücüye bir de çözünen maddeye ihtiyacım var. Fazla miktarda olana çözücü, az miktarda olana ise çözünen diyorum. Şekerli su kim kimin içinde çözünüyor bir düşünün. Şekeri suyun içine attım, karıştırdım, çözündü, artık göremiyorum çünkü boşluklara yerleşti. Su çözücü, şeker ise çözünendir burada. Suyun olduğu çözeltilerde su daima çözücüdür. Buraya dikkat ediyorsunuz. Suyun miktarı önemli değildir. Homojen karışımlara örnekler verelim. Tuzlu su, şekerli su, metal para, hava. Bir önceki konuda anlatırken demiştim. Hava %21 oksijen, %78 azot içerir. Ama bir karışımdır. Tek başına bir element ya da bileşik değildir. Bileşiklerin bir araya elementlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir gaz karışımıdır. Oraya dikkat. Deniz suyu, gazoz, sirke, tentürdiyot, dezenfektan amaçlı kullanıyoruz. Burun damlası, lehim, kurşun ve kalay bir araya geliyor. Bu da homojen karışımlardan bir tanesi. Heterojen karışımın diğer adı adi karışım. Her tarafa eşit olarak dağılmıyor. Tek bir madde gibi görünmüyor. Su, ayran, yani şöyle ayrana baktığınızda çalkalama ihtiyacı hissederiz önce içmeden. Neden? Yoğurt ve su bir araya gelmiş, karıştırdık. Ancak kendi başına bıraktığımda bir zaman sonra yoğurdun yoğunluğundan dolayı daha aşağı çöktüğünü, suyun üst kısımda kaldığını gözlemleyebilirim. Homojen değil, heterojen karışımlardandır. Kum ve su zaten çözülmez. Çamur, yağ, su, su ve yağ yoğunlukları birbiriyle farklı olan iki tane maddedir. Yoğunluk farkından ve birbiri içinde çözülmeyen maddedir. Yoğunluk farkından dolayı yoğunluğu küçük olan yağ, sıvı yağ, zeytinyağı yukarıda kalır daima. Su daha aşağılarda hareket eder.
Şimdi ayran, süt ilk başta homojen gibi görünüyor ancak işte dibe çöküyor, sütün üzerinde kaymak oluşuyor. Onlar da heterojen karışımlardır. Örneklerim var. Su, kum, su, talaş. Talaş küçük odun parçaları. Ayran, tebeşir tozu su, süt, yumurta akı, zeytinyağı su, benzin su, sis, duman, spreyler, Türk kahvesi, telvesi vardır hatırlayın. Çamur, çorba, komposto, hani mevsim meyveleriyle annenizin hazırladığı şey var ya, içecek var ya, meyve suyu, salata, bunlar heterojen karışımlara örnek. Şimdi homojen karışım oluşması için ne olması gerekiyor? Çözücü, çözünen. Tabii bunun için de gerekli faktörlerim var. Sıcaklık bunlardan bir tanesi, tanecik boyutu bunlardan bir tanesi. Karıştırma da çözünme hızını etkileyen faktörlerden. Şimdi sıcaklık artırıldığında katı ve sıvılar için şunu söyleyebiliyorum. Gazlarda durum tam tersi. Katı ve sıvılarda sıcaklık arttıkça çözünme hızı artar. İşte bunu yapabilirsiniz. Sıcak çayın içine mi şeker attığınızda daha hızlı çözünür? Soğumuş çayda mı daha hızlı çözünür diye bir düşünelim. Tabii ki sıcak çayda. Katı ve sıvılarda sıcaklığın artmasıyla birlikte çözünme hızı artarken gazlarda durum bunun tam tersidir. Yani azalır. Karıştırma yöntemlerden bir tanesi. Karıştırdığımızda daha hızlı çözülmesi. Çayı karıştırıyoruz mesela şeker içinde. Tanecik boyutu, temas yüzeyi. Burada bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Tanecik boyutu küçüldükçe temas yüzeyi artıyor. Ters orantılı temas yüzeyi artarsa da çözünme hızı artıyor. Şimdi temas yüzeyini nasıl artırabilirim? Elimde küp şeker var, toz şeker var ve toz şekerden elde edilmiş pudra şekeri dediğimiz bu kurabiyelerin üstüne serpilen şey var ya, ondan bahsediyorum. Pudra şekeri var. Şimdi tanecik boyutu giderek küçüldü. Toz, hatta pudra böyle un kıvamında bir şeydir. Ama temas yüzeyi gittikçe arttı. Temas yüzeyi arttığı için de çözünme hızınız artıyor. Yani pudra şekeri çok daha hızlı şekilde çözünecektir. Hemen konuyu toparlamak için şuna bir bakalım. Element, bileşik ve karışımları karşılaştıralım. Şimdi element ve bileşikler saf maddelerdir. Karışımlar saf madde değildir. Element bileşik zaten saf olduğu için homojendir. Karışımlar homojen olabilir de olmayabilir de. Çözeltiler homojen karışım örnekleridir, söylemiştim. Daha basit maddelere ayrılmıyor element. Bileşikler ayrılır ancak kimyasal yollarla ayrılabilir. Karışımlar fiziksel yollarla ayrışılır. İşte basit damıtma vardı, ayrımsal damıtma vardı, ayırma hunisi vardı, süzme, buharlaştırma gibi yöntemler kullanılabiliyordu.
Element tek cins atomdan oluşmuştu. Dolayısıyla içerisinde farklı tanecik yok. Bileşikler farklı cinslerden oluştu ancak özelliklerini kaybetmişti. Saflığı buradan geliyordu. Karışımlar kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini taşır. Yani tuzlu su çözeltisine baktığımızda tuzun tadını da alırım, suyu da hissederim. Demek ki karışım saf değil, kendi özelliklerini taşıyor maddeler. Bunun devamında hemen çalışma kağıdım var yine. Yine şöyle yapmanızı rica edeceğim sizden. Lütfen önce kendiniz cevaplayın. Devamında kontrol amaçlı videoyu tekrardan çalıştırın. Şimdi diyor ki hemen başlıyorum ben. Siz videoyu beklettiniz, çalıştırdınız, şimdi kontrol ediyorsunuz. Bir de demiş ki karışım sayesinde yeni madde oluşur. O kimin özelliğiydi? Bileşiklerin özelliğiydi. Hayır. Yeni madde oluşmadı. Elimde her iki maddenin özelliğini gösteren sadece birbiriyle aynı ortamda bulunan bir madde var. Yani bire yanlış dedik. Karışımlar saf maddelerdir derse yanlış. Homojen karışımlara çözelti denir derse doğru. Homojen karışımlar bir madde gibi görünür. Zaten tanımında tek madde gibi görünen karışımlara homojen karışım denir diye söylemiştik. O yüzden doğru. Su ve benzin homojen karışım oluşturur derse yanlış. Çünkü birbiriyle karışmıyordu bunlar. Heterojendi. Su alkol karışımının belirli bir kaynama noktası vardır. Bakın. Su ve alkol bir araya geldiğinde homojen bir çözelti oluşur ama karışımdır. Karışım olduğu için de belli bir kaynama noktası yoktur. Bu kime ait bir özellikti? Saf maddelere ait bir özellikti. Karışımlar saf maddeler mi? Değiller. O yüzden bu ifade yanlış. Karışımları ayırmak için fiziksel yöntemler kullanılır. Doğru. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Doğru. Süt homojen bir karışımdır. Yanlış. Sadece sıvı maddeler karışım yapabilir. Yanlış. Hayır. İşte metal paranın elde edilmesi için iki tane katı madde eritiliyor, birbiriyle düzgün şekilde karıştırılıyor. Karışımda karışan maddelerin belirli bir oranı yoktur. Doğru. Bu çünkü kime aitti? Bileşiklere ait bir özellikti. Tuzlu su çözeltisinde tuz çözünen, su çözücüdür. Ne dedik az önce? İçinde su bulunan her karışım da su çözücü özelliktedir. Yani doğru. Alkol ve su karışımında alkol miktarı fazlaysa alkol çözücüdür derse yanlış. Çamur, ayran heterojen karışıma örnektir. Doğru. Metal para katı katı çözeltisidir. Doğru.
Karışımı oluşturan maddeler kimyasal yolla birbirinden ayrılır. Hayır, gerek yok bu kadar karmaşık yöntemlere. Fiziksel yollarla birbirlerinden ayrılabiliyorlar. Gazoz heterojen çözeltiye örnektir. Yanlış. Çünkü neydi? Gazoz homojen bir karışımdı. Çözeltilerde çözünen maddeler, kaçıncı sorudayız hemen bakalım. 18'deyiz. Çözeltilerde çözünen maddeler katı, sıvı, gaz halde bulunabilir mi? Evet, bulunabilir. Doğru. Hava gazların oluşturduğu bir çözeltidir. Doğru. Çünkü hava homojen bir gaz karışımıdır. Homojen karışımların diğer ismine ne demiştik? Çözelti demiştik. Çayın içerisinde şekerin hızlı çözülmesi için çayın sıcak olması gerekir. Doğru. Tuz ve şeker karıştırıldığında homojen karışım oluşur. Yanlış. Gazozun sıcaklığının artması çözünmeyi zorlaştırır. Doğru. Karıştırmak çözülebilecek madde miktarını artırır. Hayır. Bu yanlış. Karışımların belli bir donma noktası yoktur. Doğru. Çünkü belli bir erime noktası, donma noktası, kaynama noktası kime ait özellik? Saf maddelere ait özellikler. Karışımlar saf maddeler mi? Değil. O yüzden bu ifade doğru kabul edildi. Karışımların belli bir formülü yoktur. Doğru. Hemen homojen heterojen ayrım yapalım birlikte. Şöyle sizin için kaydırdım, azıcık da büyütelim. Diyor ki karışımı oluşturan maddeler her yere eşit dağılırsa bu kimin özelliğiydi? Homojenlerin. Karışım her yerde aynı özelliği göstermiyor diyorsa heterojenin özelliği. Karışımı oluşturan maddeler tek madde gibi görünür. Homojen. Meyve suyu, çorba bu tür karışımdır. Heterojen. Karışımı oluşturan maddeler ayrı ayrı görülebilir. Ayrı ayrı gördüysem birbiri içinde çözülmedi, tam karışmadı. Kimin özelliği? Heterojen. Hava bu tür karışımdır. Hava hangi türe giriyordu? Çözeltiydi. Yani homojen karışımlara girdi. Hemen bakalım yine diyor ki hangileri çözünme hızını artırır, hangileri azaltır işaretleyiniz. Karıştırma ne yapmak içindi? Artırmak içindi. Çözeltiyi soğutursam azaltır. Çözeltiyi ısıtırsam arttırır. Çalkalama arttırır. Tanecik boyutunu küçültme arttırır. Tanecik boyutunu azaltma, az öncekinin tam tersi olduğuna göre ne yapacak? Azaltır. Şimdi hemen yan sayfaya geçelim. Yani sütun daha demek daha doğru. Şöyle.
Evet, homojen ve heterojen diye ayıracağız burada. Şöyle yapalım. Evet, başlayalım. Şekerli su. Şeker ve su, yani şeker suyun içinde ne yapıyordu? Çözünüyordu. Çözelti dediysem nasıl karışımdı? Homojen karışım. Çamur heterojen, sis heterojen, hava homojen, toprak heterojen, kolonya çok kullanıyoruz bu ara. Ne var içinde? Alkol var, esans var, su var. Su çözücü, diğerleri çözünen. Bu durumda ne oldu? Bir çözelti elde ettim. Homojen. Ayran, meyve suyu, salata. Üçünü aynı anda alabilirim. Neydi bunlar? Heterojen karışımlardı. Bakalım, tentürdiyot, lehim, sirkeli su, gazoz. Nasıl karışımlardı? Homojen. Duman, heterojen. Soda, homojen. Çelik, homojen. Çelik demirle bir maddenin birleşmesiyle meydana geliyor. Bu evde tencere tava yapımında kullanılan şey var ya, ondan bahsediyorum. Türk kahvesi heterojen, bilezik homojen, deniz suyu homojen, çorba heterojen, komposta ve portakal suyu da neydi? Heterojen karışımlardı. Şimdi bazı kelimeler vermiş. Uygun boşluklara uygun kelimeleri yerleştirin diyor. Hemen bakalım birlikte. Şöyle birazcık daha alalım. Evet. Her yerinde aynı özelliği gösteren karışımlara nasıl karışımlar diyorduk? Homojen karışım da olabilir ama orada vermemiş. Homojen karışımın diğer adının ne olduğunu biliyorum. Çözelti. Suyla yapılan çözeltilerde su daima hangi görevi görüyordu? Çözücü görevini görüyordu. İki farklı maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir arada bulunmasına karışım denir. Çözünme hızını artırmak için çözeltiye hangi yöntemi uyguluyordum? Birden fazla yöntemim vardı ama burada hangisi verilmiş? Karıştırma. Karışımları ayırmak için hangi yolları kullanıyordum? İki tane yöntemim var. Ya fiziksel yöntem kullanacağım ya kimyasal yöntem kullanacağım. Ama karışımlar söz konusu olduğunda fiziksel yollar kullanıyordum. Yeterliydi yani. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini ne yapmıyorlardı? Kaybetmiyorlardı. Zaten bu nedenle saf madde değil bunlar. Heterojen karışımların diğer adı adi, yani basit anlamında kullanılıyor burada. Hakaret etmemiş yoksa.
Karışımlar her oranda karıştırılabiliyordu. Bunu da hatırlayın. Hemen yine çözücü çözelti çözünen ilişkisine bakalım. Şimdi şerbet için neye ihtiyacımız var? Şeker ve suya ihtiyacımız var. Çözücü su, çözünen şeker. Sirkeli su için bakın burada tentürdiyot dışında hepsinde çözücü olarak su kullanıyoruz. Hepsine yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Tentürdiyot dışında hepsinin çözücüsü sudur. Zaten içinde su varsa çözücü mutlaka su oluyor demiştik. Hatırlayın. Sonrasında tentürdiyotun çözücüsü neymiş? Alkolmüş. Onu ayrı olarak yazın lütfen. Çözünen kısma geliyorum. Şerbette, tekrarlayalım burayı. Şerbette çözünen şeker. Sirkeli suda çözünen sirke. Deniz suyunda çözünen tuz. Tuzlu suda zaten deniz suyuyla hemen hemen aynı yapı. Çözünen tuz. Kolonyada çözünen alkol. Tentürdiyotta çözünen iyot. İyot periyodik tablodan hatırlayın. Gazozda çözünen karbondioksit. Bakın bir gazdan bahsediyorum. Alkollü su karışımında çözünen alkol. Maden suyunda çözünenleri mineraller. Hani eksikliğinde vücudumda sıkıntılar olabiliyor da almam gerekiyordu. İşte o yüzden mineraller dedim. Hemen bir sonraki sayfaya bakalım. Demiş ki, bakalım soruyor. Diyor ki aşağıda eşit miktarda şeker aynı sıcaklıkta çayın içerisine atılarak eşit miktarda karıştırılıyordu. Bakın bir deney sorusu. Deneyde ne yapıyorduk? Değişkenlerden birini değiştiriyordum. Geri kalan her şeyim aynı olmak zorundaydı. Aynı şartlarda yapmak zorundayım deneyimi. Neyi değiştirmez? Kesme şeker, pudra şekeri, toz şeker. Değiştirdiği ne? Tanecik boyutu, yüzey birim, yüzey alanı da diyebiliriz burada taneciğin. Çözünme hızlarını karşılaştırınız. Sıcaklığım aynı, çay miktarım aynı, bulunduğu ortam aynı. Dediğim gibi sadece şekerin tanecik boyutuyla ilgili değişkenlik yapmış. Tanecik boyutu ne kadar küçükse ne oluyordu? O kadar hızlı çözünüyordu. Çözünme hızı en hızlı 2, sonra 3, sonra 1 olmalı. Erime sürelerini karşılaştırınız demiş. Hız ve süre birbiriyle tersti. Bu durumda süresi en kısa olan pudra şekeri, sonra toz şeker, sonra da ne olmalı? Kesme şeker. Hani şeylerim vardı, bir de deney sorularımda bağımlı bağımsız değişkenlerim vardı. Tekrar söyleyelim orayı. Deney yaparken ne yapıyorduk? Şartlardan birini değiştir, geri kalan her şey aynı kalsın. Değiştirdiği şey ne burada? Tanecik boyutu. Bağımsız değişken tanecik boyutuyken Bağımlı değişkeniniz ne olacak? Çözünme hızınız olsun. Kontrol değişkeni hiç değiştirmediğiniz, dokunmadığınız değişkenler. Ne var? Çay var, sıcaklık var, şeker miktarı var ve karıştırma. Hepsine aynı işlemi uygulamak zorundayım çünkü sağlıklı bir şey elde etmek istiyorsam. Sonra ikinci soruda demiş ki, bakın sürahilerim var. Eşit miktarda farklı sıcaklık. Bu sefer değiştirdiği şey ne? Hemen şu ikiden başlayalım önce. Değiştirdiği ne? Sıcaklık. O zaman bağımsız değişkenimiz ne olmak zorunda? Sıcaklık. Bağımlı değişken, yani sıcaktan etkilenen değişken ne burada? Çözünme hızı. Kontrol değişkeni yine şeker miktarı, tanecik boyutu. Bakın hepsinde toz şeker kullanmış. Bunu değiştiremez. Sağlıklı bir deney olmaz çünkü. Su ve karıştırma. Bunlar sabit tuttuğum değişkenlerim. Çözünme hızlarını karşılaştırınız demiş. Katı ve sıvılarda biliyoruz ki sıcaklıkla çözünme hızı ters orantılı. Pardon, doğru orantılı, özür dilerim, süreyle ters orantılı. Hızlarını karşılaştırınız demiş. En hızlı 2'de çözünecek, en yavaş 1'de çözünecek. Sonra bir sonraki soru demiş ki şekillere göre homojen ve heterojen diye karşılaştırınız demiş. Şimdi birincisine baktığımda heterojen, farklı farklı görüyorum. Yandakine ne deriz? Düzgün bir şekilde dağılmış homojen. Alttaki, hatta ikisine de ne demek zorundayım? Düzgün bir dağılım söz konusu olmadığı için bakın altta yığılmış, üstte yığılmış. Solda yığılmış, sağda yığılmış. Bu durumda ne diyeceğim buna? Heterojen karışım derim. Şurada çoktan seçmeli sorularım var. Onları da çözelim birlikte. Soruları cevaplayınız. Demiş ki bir bardak çay içerisine aynı miktarda aşağıdaki şekerlerden hangisi atılırsa daha erken çözünür? Yani çözünme hızı daha hızlıdır diyor. Kesme şeker, akide şekeri, toz şeker, pudra şekeri cevaplarını vermiş. Ne olmalı benim cevabım? Tanecik boyutu ne kadar küçükse o kadar hızlı, o kadar erken çözünecek. Dolayısıyla cevabımız pudra şekeri olmalı. Demiş ki karışımlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Karışım içerisindeki maddeler kendi özelliklerini kaybederler. Hemen tuzlu suyu getir aklına. Tuzlu suyu içtik, tadı çok güzel olmasa da. Tuzun tadını da aldım, suyu da hissettim. Kaybetti mi? Hayır, kaybetmedi. O yüzden A şıkkını eledik. Çözelti içerisinde tek tür molekül bulunur. Ya bak şimdi. Tuz, su. Tek türden mi oluşuyor? Hayır, yanlış. Bütün karışımlar saftır diyor. Bak şimdi çok iddialı bir ifade. Bir kere karışımlar saf değildir. Bütün karışımlar derse hepten yanlış zaten. O yüzden C'yi de eledik. Diyor ki karışımlar içerisinde birden fazla çeşit atom içerir. Doğru. Çünkü işte tuz var, su var. Bir sürü farklı atomdan bahsediyoruz. Yani cevabım ne olmalıydı? D şıkkı olmalıydı.
Üçüncü soruda diyor ki katı metaller eritilerek birbiri içerisinde karıştırılır. Bu sayede alaşımlar meydana gelir. Alaşımlar katı katı çözeltisidir. Hangisi alaşım değildir demiş. Metal para, altın bilezik, paslanmaz çelik bunların hepsi alaşımdır. Bakırın kalaylanması alaşım örneği değildir. Demiş ki dördüncü soruda karışım ve bileşikler için ortak olanı sormuş. Şimdi karışımlar saf olmayan maddeler, bileşikler saf maddelerdir. Acaba nasıl bir ortak yönleri olabilir? Diyor ki aynı tür tanecik içermeleri. Hayır, bu bileşiğin özelliği. Fiziksel yollarla bileşenlerine ayrılması. Bu kimin özelliği? Karışımın özelliği. Saf madde olmaları kimin? Bileşiklerin özelliği, ancak birden fazla türde atom içermeleri her ikisi için de geçerli. Yani cevabımız Bursa olmalıydı. Diyor ki 5'te Elif sıcaklığın çözünme hızına etkisini araştıracaktır. Kontrollü deneyde değişkenler aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Bakalım şimdi. Ne etkisini araştırıyor Elif? Çözünme hızına sıcaklık etkisini araştırıyor. O zaman sıcaklığını değiştirdiğine göre bağımsız değişkenini sıcaklık, bağımlı değişken çözünme hızı, kontrol değişkeni olarak da tanecik boyutunu seçebilirim. Karışımların türlerini sormuş. Zeytinyağı, su. Bakın zaten şekil yokmuş, özür dilerim. Hemen şöyle yaptım sizin için. Zeytinyağı su karışımına baktığımızda zaten zeytinyağının yukarıda ayrı şekilde kendi başına takıldığını görüyorsunuz, sarı bölge. O zaman bu ne? Heterojen karışım. Diğer adı neydi? Adi basit karışım. Alkol, iyot. Alkol çözücüydü, iyot çözünendi. Yani bir çözelti örneği var elimde. Dolayısıyla homojen karışım ya da çözeltiden bahsedebilirim. Tuzlu su. Tuz çözünen, su çözücü. Yani burada da yine bir çözelti örneğinden bahsediyor. Yani cevabımız Bursa olmalıydı. Bu video da bu kadar. Şimdi ne gördük? Elementler, bileşikler, karışımları 3 ayrı başlık altında inceledik. Lütfen bu videoyu izledikten sonra bununla ilgili soru çözümlerini yapın. Takıldığınız yer olursa bana yollayabilirsiniz sorularınızı. Sizi seviyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.